Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bed Wars'tayız, yanımda Metehan var. Metehan merhaba kanka.
<laughs>
Arkadaşlar Metehan çıkardı, merak etmeyin, at çıkardı kesinlikle. Yani bu at Metehan çıkarmadı kesinlikle. At. <laughs> Arkadaşlar bugün biraz geç çekiyorum videoyu. Sebebi ise kardeşimin...
Arkadaşlar bugün yanımızda Ekşo dayı var. Bakın.
Oğlum bir şey diyoruz.
Bakın yanımızda Ekşo dayı var.
Evet, Eşoda'yı zaten herkes biliyor artık. Her e, son önce girdiğimizde görüyorlar. Arkadaşlar dişime ikinci dolguyu yaptırdım tabi. Yani bu sizi ilgilendirmez tabi de. Ne yapayım dolgunu falan dersiniz. Ee, bir de kardeşimin doğum günü var. Yani bu videonun şifresi onunla ilgili bir şey olabilir ama daha fazla izlemeden asla videonun şifresi öğrenilemez. Arkadaşlar videoyu izlemeyi zaten şu an izliyorsunuzdur büyük ihtimal. Yani ben ne saçma büyük ihtimal. Yani ben ne saçmalıyorum ya. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, altı yüz aboneye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Bunu daha da hızlandırmak istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Lütfen abone olun. Ve abone olduğunuzdan sonra asla ve asla abonelikten çıkmayın. Bana sadık kalın lütfen. Sizleri seviyorum. Ne oldu lan? Ee, içine girdim. Ee, bu arada videomuzun konusu arkadaşlar F P S Boost Pack'lerle oynayacağız. Şu an on altı x pack'teyim. Her e, roundda e, bir tane pack değiştireceğim. sekiz x, dört x diye gidecek. Neyse arkadaşlar çok uzatmadan birinci partımıza geçelim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bed Wars'tayız ve birinci parttayız. on altı x pack'imizle oynayacağız. Diğer partta sekiz x, diğer partta dört x oynayacağız. Hızlı olmaya çalışacağız çünkü Metehan'ın dersi var arkadaşlar. Her partta on dakika çıkartmaya çalışacağız. Ben ara sıra yerleri keseceğim, boş yerleri. Alışveriş yaptığım yerleri kesebilirim. Zaten bunlar e, gördüğünüz şeyler. Mesela şu an kesiyorum mesela. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bedi kapladım. Adam beni öldürdü. Oraları kestim büyük ihtimal. Montajda görürsünüz. E, burada kesti adam beni şuraya giderken. Adam yok sanmıştım.
Dayı.
Şöyle gidelim. Ya bu arada
Bu arada arkadaşlar ben de size bir şey söyleyeceğim. Bu zamanlarda YouTube kanalıma video atamıyorum.
şöyle kanka.
Özür dilerim.
Evet. Metehan buradan YouTube kanalı ile ilgili konuştu. Arkadaşlar bu arada dolgunun böyle içine girdiği kısımlar var ya, böyle derinliğe indiği kısımlar. Oralar size de acıtıyor mu veya dolgu olan var mı? Onlara sorayım. Sonra onlara gelsin. Şöyle yapayım. Böyle uçururum seni. Kır sen.
Ben kır, ben tanklıyorum kankam.
Ben kırıyorum.
Öldüm.
Nasıl öldün? Ah çok şanssızız. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi adamların base'ine geri geldim. Tık.
Aha.
Helal lan Metehan. Ya hak. Uf.
Birini kestim.
Rect'a bak be. Get wrecked. Arkadaşlar güzel mi elim epic?
Arkadaşlar.
Söyle kanka.
Arkadaşlar bu aralar moonwalk çalışıyorum. Birazdan da yapmayı deneyeceğim.
Oo güzel. Arkadaşlar bakalım Metehan Moonwalk'u yapabilecek mi? Ben son oyuncuda gördüm. iki üç blok koyuyordu. Bakalım videoda heyecanlandığı için daha az koyabilir. Aldırış etmeyin. Metehan yani yavaş yavaş öğreniyor. Azimli bir çocuk zaten biliyorum.
Bir dakika kanka baksana, deneyeceğim burada.
Bakıyorum kanka.
Yavaş yavaş olacak arkadaşlar. Bu işler öyle hıp hızlı olmaz.
Buradan.
Yavaş yavaş olacak. Evet.
Yapamadım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. E, buralar kesilecek arkadaşlar, yani gereksiz taraflar. Çünkü e, şunu fark ettim ki videoda çok e, sıkıcı kısımlar var. Ben de çok izliyorum videolarımı. Ya ben bile sıkılıyorum. Ben sizin sıkılmamanız mümkün değil. O yüzden böyle sıkıcı kısımları keseceğim. E, böyle daha can alıcı, güzel, e, heyecanlı yerleri koyacağım. Yani buraların yarısı kesilecektir büyük ihtimal. Şunu alayım. Ondan sonra burayı da mesela kesebilirim yani. Montaj benden sorulur arkadaşlar. Montaj elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum bu arada. Konuşmadığım kısımları da keseceğim zaten çünkü.
İş montaj.
Montak, fotomontak. Evet arkadaşlar. Mor obsidianmiş arkadaşlar. Ama tek kişi, o yüzden çok da sorun yok. Ee, öldürürsek elmas kazma alabiliriz. Elmas kılıç demiştim.
Elmas kılıç.
Elmas telif yeriz. Şöyle ben kanka alıyorum hemen. Aldım. Sen savun.
Ben koruyorum seni, kır sen.
Gelmez inşallah. Şöyle kırdık. Obsidianleri biz eve mi götürsek?
Hayır, geldi.
Kanka bana obsidianleri alıyorum. <laughs> Bize koyarız.
Obsidiyenleri al sandığa.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ops, os, oğlum obsidyen demiyorum, obsidyen diye diye şakasına. <laughs> Obsidyenleri arkadaşlar Ender Chest'ime koydum. Kırdım hepsini. Ee, şuradan da göstereyim. Kırdım işte, endstone'lar kaldı. Resmen adamların o, o neyse anladınız siz. O obsidyenlerini kırdım. Bir daha ben dalga geçmeyeceğim kelimelerle. <laughs> Yoksa böyle <laughs> mal gibi kalırım.
Arda'nın Türkçesi kaydı arkadaşlar. Bunun şerefine like atmayı unutmayın.
Biz de ne primciyiz ha. O yedi tane var. Biz zaten obsidyen oluruz kanka çünkü <laughs> adamın obsidyenlerini aldım. Abi çingene gibi alıp lan bilgisayara tükürdüm arkadaşlar.
Arkadaşlar çocuğun Türkçesi kaydı.
Arkadaşlar bilgisayara tükürdüm. <laughs> Ay ay. Bu çok komik bir video oluyor arkadaşlar. Lütfen videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah nice altı yüz abonelere gideceğiz arkadaşlar. Şu market de yükselt bu. Ben bir ben bir <clears throat> çaktırmayayım, Metehan'ı döver görürüz. Güzel bir şeyler aldık oradan. Elmas seçeyim.
Dedim ben kırmızıya.
Helal oldu mu? Arkadaşlar helal olma diyorum ya ben Metehan'a. Metehan senin oğlun mu diyenler var. Şaka yapıyorum, öyle bir şey denmedi. Dense de zaten cevap vereceğimi sanmıyorum yani. <laughs> Ben hemen obsidyen yapmaya gideyim. Bak bu sefer obsidyen dedim lan. Oha doğru düzgün obsidyen diyebildim. Şimdi bir şeye bak.
Eee, Türkçeyi artık öğrendi.
Yes. Arkadaşlar böyle <laughs> konuşuyoruz da cidden bozulacak <laughs> Türkçemiz. Kanka aç sen beni. Öyle açılmaz kanka. Burası Craft Rise değil. Craft Rise T N T kullanılmıyor da. Ondan Metan böyle alışmış. Oğlum adamlar geliyor lan. Hemen alıyorum arkadaşlar.
Çabuk yap, çabuk ol.
Ospidyen gücü.
Lan oğlum yanlış koyacaktım oğlum. <laughs> Çok korkuttu beni. Heh.
Ospidyen gücü bebeğim.
Bakın Berat. Dur telefon. <clears throat> Metan seni izliyoruz.
Oyunu çabuk bitirmemiz lazım arkadaşlar.
<laughs>
Çünkü benim dersim başlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar.
F bire bastım şu an Optifine'de seni izliyorum. G G man.
Poyraz'ın videosunda bir yorum görmüştüm arkadaşlar.
Bruh.
Biraz Poyraz'ın, yani Poyraz'ın her iki kelimesinden beşi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Benim de öyle. <laughs> Hemen arkadaşlar biraz yün, yün alayım. Ee,
Tamam, bu videonun şifresi de arkadaşlar olsun.
yok bu videonun şifresini başka yapacağım. Arkadaşlar bu videonun şifresi de... Bakın şu an şifreyi chat'e yazayım, biraz zor şifre vereceğim.
E Sarkar kalkar kalkar.
Şifre bu.
Texture pack. What the f-
Evet. Çünkü e, dur dur onu deme. <laughs> Texture Pack arkadaşlar, Texture Pack'te bir tane video yapmıştık. E, o yüzden e, video, videonun şifresini Texture Pack yapmıştım, o yüzden bunu yazayım dedim. Yoksa yani öyle şey olsun diye değil. Şakasına değil. Gerçekten bunu yap.
Arada arkadaşlar bir şey diyeceğim.
De kanka.
Survival videosu gelsin mi? Çünkü biz bazen bazen değil neredeyse her gün boş zamanımızda survival oynuyoruz.
Survival. Evet oynuyoruz ama arkadaşlar ben şu an çekme taraftarı değilim aslında ama siz istiyorsanız tabii ki çekerim. Yani baştan bir seri başlatırım çünkü ilerledikten sonra netherite setlerimiz var, bizim büyülerimiz falan var. Onlarla başlatırsak çok saçma olur. Yani ona özel bir seri yapabilirim. İstiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Şöyle ben fırın basacağım ya. Fırın. Ha, fırın da varmış. Her şeyi de basmışım zaten.
Eğer sevmesek neden si neden sizi neden YouTube kanalını açalım?
Metan. Neden? Neden? Anlayabiliyor musunuz? Neden yaşalım?
Neden lanet olası neden?
<laughs> Arkadaşlar lütfen bakın like atmayı ve abone olmayı unutmayın gerçekten. Yani abone olmanız benim için çok büyük önem taşıyor. Şu an şu aralar e, itiraf edeceğim. YouTube kanalıma ilgi az olduğu için YouTube kanal, kanalını bırakmayı düşünüyorum aslında bakarsanız. Yani inşallah bu ilgi eski ilgisi kadar iyi olur. Ben de yani cidden düzenli video atıyorum. Tamam eskisi kadar video atmıyorum ama düzenli video attığım için e, bu ilgi bana az geliyor. Yani ben daha iyi atabilsem atarım arkadaşlar. Durumum e, şu an yok çünkü hem bilgisayar biraz sıkıntı hem de derslerimiz var arkadaşlar. Sınav haftası falan. Hala sınavlar var. Benim hala bitmedi.
Mesela dün e, Türkçe sınavı oldum. Bugün derslere gidemedim çünkü e, diş dolgusu yaptırdım vesaire. Bir sürü işim olduğu için atamıyorum. Yoksa arkadaşlar keyfimden değil tabii ki. Sizlere video atmak benim için çok zevkli bir şey. Ve bazen zevkli, bazen tabii istemeyerek de atıyorum ama sizin için atıyorum arkadaşlar.
Hocam
Yani bunu...
kanka adam yani.
Tamam kanka. Çoğu YouTuber bunu söylemez arkadaşlar. Ee, ama ben söyledim. Çünkü ben gerçekten e, söylüyorum arkadaşlar, yani biliyorsunuz beni. Ben ne zaman yalan söyledim yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortaya geldim. Biraz toplayacağım buraları. Ee, partlar uzun sürüyor. Büyük ihtimal ikinci veya üçüncü partta Metehan olmayacak arkadaşlar. Ben tek çekeceğim ama olsun, ilk partta geldi Metehan'da. Ee, saat kaç hemen bakıyorum. dört, iki elli dört. Şu an biri iki elli dört yani. Hemen ben gideyim base'e.
Kanka burada elli bir geçiyor.
Yani benim e, saatler biraz ileri. Neyse bu konuları takmayalım. Arkadaşlar inşallah videolarımdan zevk alıyorsunuzdur. Eğer zevk alıyorsanız ve keyifli izliyorsanız lütfen like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapmanız da güzel bir şey. Yani sizin görüşlerinizi bilmek benim için güzel bir şey. Kötü de olsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama küfür yazarsanız o yorumu kaldırır ve kim yazdıysa engellerim. Çünkü başkalarına yanlış örnek olmak istemiyorum. Oldurtmak da istemiyorum. O yüzden e, bunları engelliyoruz arkadaşlar. Çünkü e, küçük izleyenlerimiz de var. Çok çok küçük izleyenlerimiz de var. Ben biliyorum çünkü bunlar e, istatistikler tablosundan gözüküyor yani, bilmeyenler varsa söyleyeyim. E, genellikle büyükler izliyor ama küçükler olduğu için bir tane bile küçük olsa ben bunları incitmek istemiyorum arkadaşlar. Belki bu çocuğun geleceği parlak falan. Neyse. E, çok böyle konulara girmeyelim. E, turuncuyu kıralım. Kırabilirsek. Kıramazsak da canımız sağ olsun. Mağlup, mağlup oluruz.
Diyorum.
Gideriz. Sıkıntı yok. Helal. Ben de içiyorum hemen iksirlerimi. Görünmezlik. Jump. Invisibility. Zıpla. Zıpla. Hop.
Seni kestim.
Helal be.
Elimle kestim.
Cep. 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 Arkadaşlar birinci partimizi kazandık şu an. Ben tabii gözükmüyorum görünmez olduğum için. Ee, çok uzatmadan ikinci partimize geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci parttayız. Şimdi arkadaşlar gözünüzün önünde pekimi değiştiriyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi peki değiştirdim. Çok garip oldu bir anda ortam. Bakalım arkadaşlar güzel olacak mı? Bundan sonra dört x dört oynayacağım. bir x bir oynamayacağım arkadaşlar. E, bir x bire gerek yok. Bu arada ben bununla oynarım abi. Şey, çok güzel oldu. Yani Minecraft'ta kare kare diyorlar ya, asıl kare kare oyun bu yani. Piksel piksel olması lazım. Kılıç da çok tatlı. Küçük şeyleri seviyorum arkadaşlar. Küçücük. Çok detaya gerek yok arkadaşlar. Böyle pekler de güzel bence ya. Allah hoşuma gitti benim. Ben pembeye gidiyorum.
Yay.
Pıçık.
Hadi arkadaşlar ben de yakında tek editleyip Arda'ya atacağım. Onun da videoları gelebilir.
Aynen. İzlemede beklemede kalın arkadaşlar. Kanka pembeye gelebilir misin? Evet arkadaşlar. Dalıyoruz.
Dostum
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradayız. Şöyle bırakayım T N T'mizi.
bırakayım.
Dostum sen ciddi misin? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Metan kırdı bunları. Ee, ben video o sıra kestim büyük ihtimal. Metan şimdi tanışma hikayemizi anlatacak. Anlat bakalım Metan.
Arkadaşlar bir gün ben Discord'da böyle mal mal geziyordum. Ondan sonra işte birisi beni Arda'nın Discord'una davet etmiş. Ondan sonra baktım sesli de iki kişi var. Dedim bunlar kim? Sonra girdim. Bunlar değil. Benim de o zamanki Discord adım yazık kafanızaydı. Dedi ki, dediler ki bu kim lan? Ondan sonra öyle tanıştık. Arda beni Skywars'ta falan trolledi. Dutçu falan vardı o zamanlar.
Aga be. Arkadaşlar.
Ondan sonra tanıştık ve şu an böyleyiz.
Allah. Aynen. Şu an en yakın arkadaşlarımdan biri Metan'da. Adamlar da o sıra biz dinliyormuş gibi bakıyorlar böyle.
Aynen. Değil mi böyle?
Bak.
Aslında bizi duyuyorlar, paralel evren. Paralel evrende ben Arda'yı tanımıyordum.
Bir.
Olsundu.
Olsun. Dostum. Metan şey dedi arkadaşlar. İlk part, e, son partta olamayacak. Olsun, ikinci part kadar geldi. İlk part, e, son partta da ben e, çıkartırım. Sıkıntı yok. Sola gireriz. Metan seni bekleme ya da Metan'ı bekleme. Metan şimdi gelene kadar. <clears throat> Yaşlandı Metan arkadaşlar, biliyor musunuz? Ne?
Tekrardan bir moonwalk deneyeceğim.
Yaşlanmamış, şaka yaptım. Oha lan. Ee, elma arkadaşlar gri. Su da çok tatlı. Abi çok tatlı bir pek, biliyor musunuz? F P S'i de gayet yüksek.
Arda kanka bak.
Bakıyoruz. Dem dem.
Yapamadım.
<laughs> Var ya öyle şeyler. Kanka şu oğlum el, elmas siyahla kömür gibi. Züm, zümrüt bilmiyorum, bir şeye benziyor arkadaşlar.
Elmas is kömür. Senin gibi turuncunun ben...
<laughs> Siyah biraz garip olmuş elmas.
Neyse. Niye alıyorsun lan elmaslarımızı?
Ben aldım kanka, elmaslar benim.
Köpke.
Bende şu an. Bak keskinlik bas. Turuncuya boş işi yap. Ama herhalde o da almış çünkü yarım saattir şeyle uğraşıyoruz kanka biz.
Köpke turuncu.
Pembeyle dört tane birikmesi imkansız. Aynen, aa, almış almış aynen.
Ulan köpek. Niye diamondlarımı al?
Hop aldım kanka.
Diamondlarımızı alıyorsun köpek?
Hop lan bu da sen. <laughs> Önüme gelene dalıyorum ben de. Al kanka, bunlar var.
Dı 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 dı.
Evet arkadaşlar şimdi e, turuncuya gitme operasyonu yapacağız. Allah neredeyse gireceğiz. Yani taktik maktik yok, bam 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 ama büyük ihtimal öleceğiz. Ama büyük ihtimal. Küçük ihtimal de var arkadaşlar. Bunun hep e, büyük ihtimalleri düşünmeyin.
Arada arkadaşlar Egg Wars'a yeniden başlayalım. Bunu da yorumlarda yazmayı unutmayın.
Şaka mı bu? Şaka mı? Arkadaşlar çok özür dilerim, orada kıramadım. Ya, yanlış yerden kırdım daha doğrusu. Normalde elli kere kıracaktım.
Arkadaşlar bakın nasıl hızlı yol yapıyorum. Ben bir havliyim. Nap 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 nap. Arkadaşlar bu arada cidden e, biraz önceki şey için çok özür dilerim.
Çocuk.
Ya aslında orada biliyordum ama kırdıktan...
Dedim ben senin yerine.
Helal kanka. Kırdıktan sonra anladım arkadaşlar onun şey olduğunu. O yüzden kusura bakmayın. Bir daha öyle bir hata yapmayacağım inşallah. Hatalarımı düzeltmeye çalışıyorum. Böyle tak tak.
Be, birini öldürdüm öldüm.
Aga be. Beraber alalım mı kanka?
Arada arkadaşlar son on dakikam kaldı.
Maga be. Kanka gel fırına alalım on dakikada. <laughs> Şimdi hemen. Aa.
Değil mi böyle on dakikada fırın alma challenge.
İyi bir fikriymiş. Bu arada arkadaşlar e, ateş topuna bakar mısınız? Çok garip değil mi? Şunları da alayım. Neden T N T'ye bir şey demiyor mu? Üstünde yazıyor T N T.
Arada arkadaşlar imkansız ama eğer bu videoya tamı tamına elli like gelir ise Arda'ya Moonwalk öğreteceğim.
Evet. Oğlum daha çocuk kendi öğrenmedi, bana öğretecek. Allah'ım arkadaşlar. Atmayın arkadaşlar. Ben bunu öğrenmek istemiyorum. Bana yirmi like yeter. Benim gönlümü alacaklardı. Tabi atarsanız mutlu olurum. Öğrenmeye çalışırım arkadaşlar.
Tamam lan, indiriyorum. kırk beş like gelirse Arda'ya Moonwalk öğreteceğim arkadaşlar.
Var mı attıran? Var mı düşüren daha doğrusu? <laughs> Kırmızıya giderim arkadaşlar.
Hadi sizin için kırk like olsun.
<laughs>
kırk like'da Arda'ya Moonwalk'ı öğreteceğim.
Ma mavi giderim. Arkadaşlar ben daha konuşmayayım yoksa bu beşe kadar düşecek.
Nasıl yapılıyor vesaire.
Alev topuna bir bakacağım abi, çok garip bir şey ya. Şey mayın gibi durmuyor mu?
Yalnız kırmızı bize geldi.
Aa,
Kırdı büyük ihtimal kankam.
sıkıntı. Yenilsek bile sıkıntı yok zaten. İlk parti aldık. Allah korktum bir an. Bunlar kill mi? Galiba. Şundan bir alayım. Şundan da bir alayım. Tak. Ee, arkadaşlar e, neden artık söylememe gerek yok galiba. Ha öldürmüş. Tamam ben biraz öldüm sandım biliyor musun? Anam adam geliyor. G P kemir ya da kemirmeden dal. Allah. Lan çok korkuyorum şu an. Ölebilirim arkadaşlar. Kanka kırmızıya dalsak mı? Lan.
Arkadaşlar ölmemiz şerefine bu videoya elli like falan.
Oğlum bu prim ustası çocuk ya.
Primus Yapinus.
Şöyle arkadaşlar ben bir hızlı yol yapayım. Şöyle. Ondan daha fazla hızlı olmam gerekiyor.
Arkadaşlar bir YouTube atasözü der ki prim yapmayan YouTuber YouTuber değildir.
Aynen böyle. Uzağa. Puh. Pu'yu biraz geç söyledim.
Oh, kara köpek seni.
<laughs> Abi istediğin kadar kapla, bende üç tane T N T var. Kanka kırmızıya bek bekleniyorsun.
Kanka geldim, bekle. Geliyorum. Invis jump speed'im var zaten.
Bekliyorum. Canı çok çok azaldı. Çok güzel oldu.
Biraz ben de ileriyim.
Tamam ben senin yerine kırmaya çalışacağım kankam, senin senin şerefine.
Adamın...
Evet arkadaşlar, kırmamı istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın.
Ben öldüm arkadaşlar. Metehan'ı izliyoruz. Hemen.
Dur bir dakika. Hey sen.
Dal direkt.
Yok sen değil sen. Hala videoya like atmamışsın. Neden ki?
Neden ki? Sebebi neydi ki? Sanki bloklar daha büyük gözüküyor.
Şu an, şu anda videoya like atman için sana beş saniye veriyorum.
Dal kanka direkt. Kanka çabuk dal. Boş ver beş saniye. altı, altı kalbi kalmış.
beş, dört, üç, iki, bir.
Adam makro mu? Bakın bakın nasıl vuruyor.
Evet, umarım like atmışsındır.
Helal. Galiba like atmışlar kanka. Bakar mısın? Nasıl vuruyor?
Galiba.
Helal ki.
<laughs> Yalnız adamı çok iyi öldürmedim mi orada?
Arkadaşlar. <laughs> Buna ne deniyor kanka? Tamam şey yayla vurup, vurup öldürmeye Katniss deniyor biliyorum ama <laughs> Fireball'da ne deniyor acaba? Şimdi sarı kaldı.
Hayırnız.
<laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Metehan koruma dört yaptı. Arkadaşlar ben şimdi e, buraları keseceğim tabii ki. Sıkılmamanız için. E, Metehan sarılara gittikten sonra başlatacağım hemen.
<laughs> Hop. Nasıl da makroyu açmış.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oo arkadaşlar galiba Metehan aşağı düşmezse alacak gibi. Adamı yayı var mı diye bakıyoruz. O, e, adam gel, geliyor kanka, tamam. Üstten çık yeter. <clears throat> Fireball nasıl oluyor herhalde onun adı arkadaşlar. Aa yayı varmış.
Oo, adamın da adamın da yayı var.
Deli lan. Aynen öyle. Aha. <laughs> Düşüşe bak. Armut ya. Aa burada takılı kaldı bu herhalde bu. Lagı var adamın galiba. Aynen bak birinin lagı var.
Galiba.
Hadi bakalım.
Hayırdır koçum?
Öldürdü. <laughs> Ben de aşağı düştüm. Hadi bakalım Metehan'ı izliyoruz. F bire basıyorum arkadaşlar. Sinematik modda. De, de. Heyecanlı mısınız arkadaşlar? Bir çay kahve alın arkadaşlar. Çünkü bu video biraz uzun olacak. Kanka.
Lan nereden gördün?
Görmüştür oğlum adam. Kılıcım var ya ondan.
Ok yayı olan öldü ya, ok yayı gitti.
Hadi. Aynen.
Neyse arkadaşlar, benim zaten dersim
Arkadaşlar Metehan öldü ama olsun. Aynen dersi başlıyor. Şimdi ben üçüncü parta tek başlayacağım.
benim zaten dersim başlayacak arkadaşlar üç dakika sonra.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Şimdi ben son partta şey yapacağım.
Bir şey diyebilir miyim?
De kanka.
Arkadaşlar, eğer bu videoya kırk like gelirse cidden Arda'ya moonwalk öğreteceğim. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Tamam.
Asu ailesine katılabilirsiniz. Ee, ben çıktım.
Bay bay.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi de dört x dört mükemmel F P S boost pack'imizdeyiz. Gördüğünüz gibi pusulaya bakın arkadaşlar. Şu değişik pusulaya bakın. Kılıç zaten bir şey demiyorum. <laughs> Demir desem. Arkadaşlar çok garip bir pack. Gerçekten bununla oynamak zor biraz. Yani bet de biraz garip. Yani tabi bu, bu pack'ten bir şey bekleyen de kabahat tabii ki de. Yani gerçekten pek güzel. dört x dörde göre mükemmel bir pack bence. Yani dört x dört de çok sınırlı oluyor arkadaşlar imkanlar biliyorsunuz ki. Boyut küçüldüğü için. Ama yine de güzel pack'e benziyor. Tabi biraz drop giriyor <laughs> bilgisayar alışık olmadığı için. Ee, adam bize geliyor, hemen şuraya gidelim. Üste çıkıyor, biz de çıkacağız. Tabii ki üste çıkma olmaz. Çıkmadan olmaz. Ee, Metehan da arkadaşlar gitti dersine. Şimdi ben de e, mis gibi burada oyunumu oynayacağım. Metehan orada ders veriyor aga be. Bu videoya artı kırk like gelirse dediğim gibi Metehan bana öğretecek zaten. Dediğimiz gibi. Şöyle çaktırmadan. Mükemmel bir atlayış. Mükemmel. Oo, yanlış şeyler alacağım diye korkuyorum biraz, çaktırmayın. Şu gap'i kemirem. Oha, Gapple'ın şeyi ne güzel. Rengarenk. Şuraya gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk şeyde düştüm. Bakın e, boşluğa düştü yazması lazım. Buradan bakın işte. E, bak boşluğa düştüm. Biraz pek garip geldiği için düşmem çok normal arkadaşlar. Çünkü gerçekten pek garip geldi. E, eğimi biraz garip. Benim pek de normalde biraz daha e, büyük eğim. Şu ortadaki şeyden bahsediyorum. Eğim o demek. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Ay yanlış. Arkadaşlar cidden çok garip. Yorgun madenci. Yani ben normal tak tak basarım biliyorsunuz. Basamadım yani. Roleplay'de imkanı yok, yapamıyorum arkadaşlar. Yapmıyorum yani. Makas. Ya bu şeyle oyunlar oluyor ya böyle piksel piksel. Onlara benzemiş biraz. Aslında hoş biliyor musunuz? Böyle oynanır bazen. Ama biraz kazma büyük değil mi ya? Biraz fazla büyük sanki. Büyükten ziyade kısa ve kalın gibi. Adamlar sol alttan saçma sapan şeyler yazıyor arkadaşlar. Siz onları e, şey yapmayın. Kayda almayın. Hemen ben ortaya gideyim. E, zümrüt varsa obi yaparım. E, az zümrüt varsa altı tane varsa set çekerim. Veya direkt set çekip inviz alıp milleti bitirmeye de çalışabilirim. Riskli olur biraz ama. üç tane. Zümrüt de güzel. Bayağı güzel pek arkadaşlar. Bunlar, bunlar da şeyden var arkadaşlar. Yani internet yazarak aratabilirsiniz. Bulabilirsiniz. dört x dört bir sekiz dokuz pek yazdığında direkt çıkar. Linki koyamayacağım büyük ihtimal e, şey olur diye. Sıkıntı olur diye. E, o yüzden kusura bakmayın. Like atarsanız da abone olursanız da mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen. YouTube kanalımın e, etkileşime girmesine yardımcı olmanız için birebir abone olmak, like atmak. Yorumda ek destek, paylaşma falan. Onları zaten bilen bilir. Ee, o kadar. Şöyle gidelim. Ben e, bilerek şuradan gittim. Normal buradan da gidebilirim öldüğümde ama gitmedim çünkü e, adamlar gelirse daha zor olur böyle. Ya bir tane daha beklesem mi? Beklemeyeceğim abi. Riskli olur arkadaşlar. Sonra alırız, merak etmeyin. Abi çok küçük bir şey. Elmasa bak. Çok garip.
Bununla giderim herhalde. Oha! Lan bu ne? Ben bir an burada merdiven yok. Arkadaşlar kendi yaptığımız şeyi görüyorsunuz değil mi? Adamı bitirmeye çalıştığımız orayı kapatmıştım ya adam gelmesin diye. Buradan mı gelebilirdi gerçi? <laughs> Boş zaman kaybettik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldim base cihazıma. Şunları koyayım. Obi. Arkadaşlar şu alev topları falan. Obi nerede? Obi burada olması lazım. Obsidian normal. İyi, iyi bari. İki tane aldım ben, tahta kapladım sanıyordum ben. Neyse bu bir tanesini de adamlarda kullanırız. Ha, güzel. O benim tasarımı güzel. Şeye çok benziyor. sekiz x sekiz pek'te var ya T N T, ona biraz benziyor ama biraz daha blurlamışlar. <laughs> Güzel güzel. Egali ile baş başa kaldık. Acaba bu kim? Şimdi T N T alayım bir tane. Şöyle. Alev topu zaten alev topu olduğunu anlamıyorsunuz. Anlamamışsınızdır da büyük ihtimal. Bakalım ne yazıyor. Baktığın yöne ateş topu fırlatır diyor. Allah Allah. Ee, nereden gitsem? Bir ortaya gideceğim arkadaşlar ben. Buradan gitsem mi ya? Buradan gideceğim arkadaşlar ya. Korkmayalım bir kere de. Aa bu arada taba bastığımda gözükmüyor. Yeşil bir gösteriyor. İnşallah o bug'lıdır. Hangisi doğru acaba? Son oyuncuda dün de böyle bir bug olmuştu. Son oyuncunun bunu da düzeltmesi lazım. Buradan söyleyeyim bunu da. üç tane daha gelmiş. Ben kesinlik basayım arkadaşlar kılıç cihazımı. Kesinlik var mı? Varmış ki. Ama o zaman koruma basarız. Kesinlik ben yok sanıyordum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Anam. Sen neredesin bakalım? Küçük küçük çocuk. Küçük çocuk dedik. Bağrımıza bastık. Asla kıramaz arkadaşlar elmas kazması yoksa bakın. Direkt ben vuracağım. Heh, kestim. Lan hayır, gördünüz mü olayı? Adam beni nasıl kesti orada? Kesti demişim. Adamı öldürdüğüm anda oraya şey yaptı, düştü. Ya çok tilt etti beni. Adam iyi oynamış. Ya gerçekten. İyi vurdu. Oh. Arkadaşlar bundan sonraki videoda büyük ihtimal A S M R olacak. Beklemede kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Dur, biraz uzun video oldu biliyorum. Bunu editlemesi benim için zor olacak. Çok edit yapmayacağım zaten. Sadece kesmeleri biçmeleri yapacağım sizler için. Şöyle şöyle yapalım. Lütfen arkadaşlar, yani çok söylüyorum biliyorum. Sizi de sık boğaz etmek istemiyorum ama söylemek zorunda bırakıyorsunuz arkadaşlar. Cidden abone olmayanlar aramızda çok var. Neredeyse kanalı izleyenlerin yüzde ellisi abone değil. Lütfen abone olsunlar ee, ve abonelikten çıkmasınlar abone olanlar da. Bunu da söyleyeyim. Adamı bulalım şimdi, bakalım neredeymiş. Koruma basabiliriz aslında. Ee, burası böyle mi gösteriyor? Tamam, o zaman turuncu nerede? Ha, turuncu benim ki. Turkuaz olması lazım. Turkuaz. Herhalde burada büyük ihtimal. Aynen burada, aynen.
Aslında arkadaşlar bir ortayı toplamamız iyi olabilir. Oy oy. Toplayalım arkadaşlar ya ortayı. Çok keyifli geçmiyor mu? İnşallah bu partide alırız. O e, ikinci parti alamamıştık. Biraz telaşı olduk aslına bakarsanız. Neden telaşı olduk? Metan'ın dersi vardı. Aga be, son parti Metan gelmedi. Ya gittikçe bir de pek değiştiği için ben peklere alışamadığım için biraz daha garip oluyor. Çaktırmayın arkadaşlar. Oynamayı unuttum ben. Survival oyunu oynaya. <laughs> Horoz döktü. <laughs> Tam oldu. Arkadaşlar aa, adam bize gitti. O zaman biz de böyle gideceğiz. Artık yapacak bir şey yok. Ama ben yapacak bir şey yok da. Nereye gidebilirim? Onu bana söyleyecek biri var. Aslında kötü oldu. Bayağı kötü bir strateji hatası yaptım. Bu bize kötü işleyecek. Sicilimize kötü işleyecek. Lan ne alaka? <laughs> Şöyle gidelim. Bayağı kötü oldu bu. Ee, elmas. Koruma iki. Bundan. İnce alamadım. Kusura bakmayın. Evet. Ah be. Güzel oldu arkadaşlar. Ben beğendim. Adam anlamadım. Makro gibi vuruyordu ama siz yorumlarda yazarsınız. İlk parti kazandık. Diğer iki parti kaybettik. Gayet güzel oldu. Pekleri de gösterdim. F P S olduğunu söyleyebilirim. Jet'e bak oğlum. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Ee, dediğim gibi kanala abone olup video like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz ve görüşmek üzere. Bay bay.